Yozgat yetiştirir, Türkiye kazanır. Sayın Lutfullah Kayalar, Yozgat'ın adayı, bağımsız. Fatihlerin hünerinden, hünerinden, şanlı güçlü Türkiye'mden, ay yıldızlı bayrağından, bayrağından, doğdu Yozgat diyarından, yeni lider kayalardan, size selam, size selam getirmişem. Doğdu Yozgat diyarından, yeni lider kayalardan, size selam, size selam getirmişem. Vatanını sevenlerden, yurdunu koruyanlardan hey. Vatanını sevenlerden, yurdunu koruyanlardan hey. Desteğin almış halkından, Lütfullah Kayalar'dan, size selam, size selam.
Türkiye'ye yeni lider Sayın Bakanımız Lutfullah Kayalar, Anadolu'nun merkezinden Yozgat'ımızdan Sayın Bakanımız sizleri selamlıyor.
Sayın Bakanımız Lütfullah Kayalar, Yozgat'ı ve Yozgatlı'yı sevgi ve saygıyla selamlıyor. Yozgat'ın adayı bağımsız Lütfullah Kayalar. Anadolu'da atlardan, Lütfullah Kayalar'dan size selam, size selam getirmişem. Güzel
Aziz ve muhterem Yerköylü kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, hemşehrilerim, vatanımın, toprağımın insanları, hepinizi sevgi ve saygılarıyla her zaman olduğu gibi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Bu hayatımız süresince en dikkat ettiğimiz olay Yozgatlımızın başını dik tutmak, Yozgatlımızın alnını temiz tutmak, Yozgatlımızın gururunu ve itibarını bir Yozgat evladı olarak bütün Türkiye'de korumak olmuştur. Siyaset yaptığım dönemler içerisinde hiçbir zaman Yozgatlı mı, Yerköylü mü, Şefaatli mi, Akdağmadenli mi, Çayıralanlı'yı, Boğazlıyanlı'yı, Sorgunlu'yu, Kadışehirli'yi, Aydıncıklı'yı hangi siyasi partiye oy verdin diye hiçbir zaman ayırmadım. Bize, bize oy verecek misin, oy verecek misin şeklinde bir pazarlığa hiçbir zaman düşmedim. Hemşehrimi bir ve beraber olarak eğer onun bizden bir talebi olmuşsa o talepleri yerine getirebilmek için bütün gücümle çalıştım. Çünkü o Yozgatlı, çünkü o hizmetlerin en fazlasına layık olan biridir. Devlet devlet kurumlarını siyasete alet etmedik. Devletin kurumlarını siyasi menfaatler için Yozgatlı'mın üzerinde baskı kurarak milletvekilliği ve siyaset yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Bir milletvekiliniz vardı. Sonra Tarım Bakanı oldu. O Tarım Bakanı Yerköy ofislerinin, Şefaatli ofislerinin başında Yerköylü çiftçisinin alın terinin daha değerli olabilmesi için kantarların başında bekledi. Bekledi mi, beklemedi mi? Bekledi mi, beklemedi mi? Bakın, siyaset alından alına, siyaset gözden göze yapılan, siyaset buralara çıktığınız zaman başınızın dik, alnınızın ak, kimseye hesap verecek durumda Yüce Allah'tan ve milletten başka kimseye hesap verecek durumda olmamak demektir. Size yirmi üç tane gölet yaptık. altı yıllık tek başına iktidarımızda.
O yirmi üçün üzerine projelerini bitirip, projelerini bitirip teslim ettiğimiz, inandık başta olmak üzere bir tane ilave olmadı. Bir tek tane ilave olmadı. Şimdi göletlerden sonra barajlar yaptık. Ankara'dan Yozgat toprağına giriyoruz. Önce sağ şeritten, Ankara'dan gelirken, önce sağ şeritten, bundan bir ay önce, bir buçuk ay önce fıskiyeler dönüyordu. Bu fıskiyeler nereden dönüyordu? Gelin Gölü Barajı'ndan dönüyordu. Çorak toprakları suyla buluşturmuştuk. Onların verimlerini arttırmıştık. Bugün şimdi, bugün şimdi Yerköy'ümüzde verimin artması, verimin artmasıyla birlikte, verimin artmasıyla birlikte köylümüzün gelirinin artması, köylümüzün daha iyi refah seviyesine kavuşabilmesi için o zaman hizmet ettik. Korkutmak siyasette bir netice getirmez ve getirmeyecektir. Yozgat'ta değil, Türkiye'de de getirmeyecektir. Bugün, bugün devlette çalışan, devlette dolaylı veya dolaysız çalışan işçilere baskı yaparak sandık peşinde koşanlar artık su göründü, teyemmüm bozuldu, Lütfullah Kayalar gene Yozgatlı'nın yanında. Burada bir seramik fabrikası var. Burada. O seramik fabrikasını O hal teşvik yasasına girdikten sonra Yozgat'a ne yapabiliriz diye hep düşündük, hep taşındık, tanıdıklarımıza ricalarda ve istirhamlarda bulunduk. Aylarca sonra ikna etmek için, sonra bir buçuk sene altyapısı doğalgaz, doğalgaz altyapısında hep birlikte törenlerinde bulunduk. Şimdi organizenin biraz üzerinde. Bütün o altyapıyı hazırlayarak o fabrikanın burada temeli atıldı. Temeli atıldığında ben milletvekili değildim. O temele geldim, temelde yer bulamadım. Ama hiç önemli değil. O fabrika şimdi büyüyerek Yerköy'ümüze de, Orta Anadolu'ya da, ülke inşaat sektörüne de ihtiyaç veriyor. İhtiyaçlarını gideriyor. Demek istediğim şu, daha konuşacağız çok.
Yozgat benim için bir hayattır. Ben Yozgat'ta sözde değil, özde Yozgat sevdalısı ve hizmet sevdalısı olan birisiyim. Bunu bütün Yozgat'ıma söylüyorum. Bütün Türkiye'ye söylüyorum. Buradan, Yerköy'den bütün Türkiye'ye söylüyorum. Çıktığımız yol tıkanmış olan siyasetin, Türkiye'de tıkanmış olan siyasetin kilidinin açılması için Yozgat'tan çıkılmış olan bir yoldur. Allah’ın izniyle Yozgatlı hizmet sevdalısı olan bu genç, bu genç yaşta politikaya başlayan, sizin fide olarak diktiğiniz, bugün ulu bir çam haline getirdiğiniz bu kardeşinizi, bu hemşerinizi, bu evladınızı bağımsız milletvekili olarak Türkiye'ye gönderdiğiniz takdirde yaklaşan yeni siyasi oluşumun başı, kurucusu Yozgatlı biri olacaktır. Sizin kardeşiniz olacaktır. Ben bu adaylığa karar verirken maalesef birçok Yozgatlı bile dedi ki, Yozgatlı'ya sen fazla güvenme dedi. Vefasızlık yaparlar dedi. Ben onların hiçbirine inanmadım. Ben ifade ediyorum, bu çıktığım yolda Allah nasip ederse bütün Yozgatlı'ya güveniyorum. Onların vicdanlarına sesleniyorum. Allah hayırlısı neyse bize onu nasip ve kısmet etsin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İşte hizmet sevdalısı, Yozgat sevdalısı.
Yozgat yetiştirir, Türkiye kazanır.
Anadolu'nun merkezinden,
Sayın Lütfullah Kayalar, Yozgat'ın adayı, bağımsız.
Yozgat'ımızdan Türkiye'ye yeni lider Lütfullah Kayalar.
Fatihlerin hünerinden, hünerinden, şanlı güçlü Türkiye'mden, Türkiye'mden, ay yıldızlı bayrağımdan, bayrağımdan, doğdu Yozgat diyarından, yeni lider kayalardan, size selam, size selam getirmişem. Doğdu Yozgat diyarından, yeni lider kayalardan, size selam, size selam getirmişem.